Merhaba. Merhaba. Merhaba, ben <laughs> Fatih Sancaklı. Merhaba, ben Fatih Sancaklı. Merhaba, ben Fatih Sancaklı. Ha! Merhaba, ben Fatih Sancaklı. 29 yaşında değilim. Adım Fatih Sancaklı. Canımsınız, canımsınız, canımsınız. Merhaba, Fatih Sancaklı ben. <laughs> Merhaba, ben Fatih Sancaklı. 32 yaşındayım. Boyum 1.78, kilom 81. Çok uzun süredir baştan. Merhaba, ben Fatih Sancaklı. 32 yaşındayım. Boyum 1.78, kilom 82. Aşkım sinemada da görev yaptım. Görev yaptım ne ya? Merhaba, Fatih Sancaklı ben. Yönetmeni oldum.
Olmadı.
Merhaba, ben Fatih Sancaklı.
Aç hiç.
11 önce kurulmuş tiyatro süretleri. Aşkım. Merhaba, ben Fatih Sancaklı. Boyum 1.78, kilom ise 79. Merhaba, ben Fatih Sancaklı. Yaşım 32. 21 maktayım.
Aşkım.
Merhaba, ben Fatih Sancaklı. Yaşım 32. Boyum 1.78. Merhaba, Fatih Sancaklı ben. Yanında bir ekibim var. O ekip benim. O ekip benim.
Kızgınsın. Kızgınsın. Mutlusun.
Canımsınız.